Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Klima'da C1 hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Samsung Klima C1 hata kodu otomatik temizleme fonksiyonunun aktif olduğunu gösteren bir tablodur. Burada aslında otomatik temizlemeyi devre dışı bırakabilirsiniz. Burada otomatik temizliği devre dışı bırakmak için ayarlar 3 temiz 3 saniye butonunu tıklayın. Yön tuşuna tıklayarak temiz seçeneğe gelin. Ayarla tuşuna bakın ve otomatik temizlemeyi buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Samsung klima kumandanız üzerinden otomatik temizlemeyi devre dışı bıraktığınızda C1 hata mesajı değil aslında, bu bir uyarı kodudur. Bu uyarı kodundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.